غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. Gazap ettiğin kulların yoluna bizi sevk etme. Mağdubi, gazap ettiğin kullar. Kim bu gazap ettiği kullar? Muhammed Aleyhisselam bu ayeti nasıl tefsir ediyor? Kur'an'ın her ayetini en önce Muhammed Aleyhisselam'la okuyacaksınız. Çünkü Kur'an'ı o kalbine indirmiştir. En iyi o bilir, en güzel o okur ve en iyi de o anlamıştır. Ve en iyi kim yaşamıştır kardeşler? Son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şu halde gayril mağdubi aleyhim kim? Gazap ettiğin kullarının yolundan bizi uzak tut. Bizi onların yoluna iletme diye biz dua ediyoruz Fatiha'da. Kim bu gayril mağdubi? Gayril mağdubi, Allah'ın gazap ettiği kullar Yahudilerdir. Yahudilere Allah yüzlerce binlerce peygamber gönderdi. Bunları katlettiler, öldürdüler. Sırf tebliğ ettiği için öldürülen iki tane peygamber var. Baba ve oğul. Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam. Parça parça yaptılar Yahudiler. Bize bunları anlatma. Biz Tevrat'ı tamamını biliyoruz. Ayetleri tefsir etme. Size ihtiyacımız yok. Biz Tevrat'ın alimiyiz. Sizin gibi sahte peygamberlere ihtiyacımız yok dediler. Ve tebliğ, sadece tebliğ vazifesi yapan Zekeriya Aleyhisselam'ı ve Yahya Aleyhisselam'ı paramparça yaptılar. Bakın iki parça falan değil. Yahya Aleyhisselam tefsirlerde vücudunun her azası farklı bir ülkede diye geçer. Farklı bir ülkeye götürdüler. Yahudilerin şu peygamberler olan düşmanlarına bakın. Sen Allah'ın gönderdiği elçilere böyle düşmanlık edersen Allah da sana bu kitapta lanet eder. Biz onlara lanet ettik diyor Yahudilere. Lanet ettik. Ahirette ne yapacağını hep beraber göreceğiz. Bu dünyada zaten iki defa soykırıma uğradılar. Sırf Allah lanet ettiği için. Bir de bunun ahiret boyutu var. Ahirette bu dünyada çektiklerinin çok daha büyüğünü çekecekler. Ya hocam akıllanmadılar mı bunlar? Akıllanmış olsa Filistin'deki Müslümanlara soykırım yapar mı? Bu adamlar Hitler denilen bir adamın soykırımından kurtulmadılar mı? Az kaldılar. Sayıları şu anda dünyada çok azdır. Çok büyük soykırıma uğradıkları için. Önlerinde Hitler denen bir adam var. Katolik bir Hristiyan. Hitler. Alman ırkının dünyanın en gelişmiş, en üstün ırkı olduğunu iddia etti. Ve bunun karşısında en zengin millet olan Yahudilerin zenginliklerini yok etmek ve ırkını sonlandırmak istedi. 6 milyon, 7 milyon kadar Yahudi'yi katletti, soykırım yaptı. Bugün dünyada 10-15 milyon kadar Yahudi vardır. 7 milyonunu Hitler katletti. Yarısını adam götürmüş ya. Bu yaptı. Şimdi bu Yahudiler biraz akıllanmış olsa aynı soykırımın birebir aynısını Filistinlere yapmıyorlar mı bugün? Yapıyorlar. Toprakları 30 sene önceki İsrail'e bakın. Şimdiki İsrail'e bakın. Filistin bu kadar, İsrail bu kadar. Şimdi tam tersi. Filistin'e şu kadar bir yer bıraktılar. Devamlı işgal, devamlı yayılma, devamlı işgal, devamlı öldürme. Faili meçhul, faili meçhul. 5 tane Filistinli kayıp, 10 tane Filistinli kayıp. Her gün birileri yok oluyor. Soykırım yapıyorlar. Nüfusu azaltacaklar.
O bölgenin, Kudüs'ün tamamına sahip olacaklar. Hesapları, planları bu. Allah bunlara gazap etmiştir. Ve biz her gün Fatiha'da diyoruz ki Allah'ın bu gazap ettiklerinden biz değiliz. Biz onlardan değiliz. Biz onlardan uzağız. Sen bizi onların yoluna iletme diyoruz. Peşinden bir şey daha söylüyoruz. وَلَدَّالِّينَ. Ve sapıtanların yoluna bizi iletme. Sapıtanlar kim? Hristiyanlar. Allah İsa Aleyhisselam'a indirdiği kitapta da, Musa Aleyhisselam'a indirdiği kitapta da tevhid akidesinden bahsetmedi mi? Tek ilah olduğundan bahsetmedi mi? Bahsetti. Ama Yahudiler dediler ki Üzeyir Allah'ın oğludur. İlahı ikiye çıkarttılar. Hristiyanlar dediler ki İsa Allah'ın oğludur, Meryem Allah'ın karısıdır. İlahı üçe çıkarttılar. Haşa ve kella. Ve biz Müslümanlar her gün Fatiha'yı okurken diyoruz ki Allah'ım biz ne ilah ikidir diyen Yahudilere benzeriz, ne de ilah sayısı üçtür diyen Hristiyanlara benzeriz. Bizi onların yollarından uzak et. Biz onlara inanmıyoruz. Biz onlara doğru gitmiyoruz. Bizim ayaklarımızı sırat-ı müstakimde daim kıl. İşte bu Fatiha suresidir kardeşler. Bakın, tevhidi anlamak için bu Fatiha'yı çok iyi idrak etmemiz lazımdır. Bir tane mesaj geldi geçen hafta, paylaştım. Bir Alevi kardeşimden gelen mesaj. Birebir kelimesi kelimesine okuyacağım. Tevhid ne demek anlayacaksınız. Kahreden bir Alevi mesajı başlığıyla paylaştım. Hocam, ben bir Aleviyim. Yaklaşık 3 aydır elhamdülillah hidayeti nasip etti Allah'ım. Şükürler olsun kardeşim. Okuldan memlekete dönünce ailem fark etti namazımdan. Üniversiteye gitmiş kardeşim. Orada sohbetleri falan dinleyip namaza başlamış. Okuldan eve dönünce ailesi bir bakıyor bu çocuk odaya geçiyor, namaz kılıyor. Ailem fark etti namazımdan diyor. Haşa ve kella. Hazreti Ali Allah'tır. Başa kim o zaman dediler bana. Ali Allah'tır diyor. Bakın biz buna inanmıyoruz Allah'ım. Biz bunu reddediyoruz. Alevilerin bir kısmı Nusayriliğe çok yakındır. Nusayrilik ne demek? Allah Ali'nin içinde hulul etmiştir. Ali Allah'tır. Bu da bunlardan bir tanesi demek ki. Babası, annesi bu çocuğa demişler ki Ali Allah'tır. Ali değilse, Allah Ali değilse başka kim? Yani illa Allah bir insan olmak zorunda mı? Bir insanın içine hulul etmek zorunda mı? Şu sakat mantığa bakar mısınız? O zaman ne olacak leyse kemislihi şey'un ayeti? O yarattığı hiçbir şeye benzemez, dengi yoktur. Ne olacak o ayet? Neden başka kim o zaman diyor? Çünkü bu Kur'an'ı okumamış. Bu Alevi bu Kur'an'ı okumamış. Okusaydı Allah'ın benzeri hiçbir şey olmayacağını, hiçbir şeyin içine girmeyeceğini, hulul etmeyeceğini bilirdi. Ama bilmiyor. Bilmediği gibi oğlunu da doğru yoldan sapık bir yola sevk etmeye çalışıyor. Ali Allah'tır diyeceksin diyor.
Başka kim o zaman diyorlar. Anlatıyorum ama şunu söylüyorlar. Biz yanlışsak bile bizimle aynı gemide yanacaksın gerekirse. Kafa kol. Yanlış mıyız biz? Yanlışız. Sen de bu yanlışta bizimle aynı gemide batacaksın. Ya göz göre göre insan ateşe götürülür mü ya? Önünde büyük bir ateş yanıyorken oğlum biz buraya gidiyoruz sen de gideceksin denir mi? Akıllı bir adam işi mi bu? Ama diyor ki biz böyle gelmişiz böyle gideceğiz. Doğrular ve hakikatler güneş gibi karşımıza çıksa bile Ali'nin Allah olduğuna iman etmek zorundayız diyor ve çocuğu bozmaya çalışıyorlar. Annem ve babam ağlıyor. Niye ağlıyor? Namaza başladığı için ağlıyor. Allah'ım sen bu insanlara hidayet nasip et ya Rabbi. Bak çocuk içki içiyordu, kumar oynuyordu. Allahu alem belki zina yapıyordu, ağlamıyor. Annesi babası ağlamıyor. Normal. Gençler bunu yapar diyor. Ne zaman ki namaza başladı, Allah yoluna girdi, ağlamaya başladı. Ay bizim oğlumuz bozuldu. Namaza başladı bizim oğlumuz. Şu cehalete bakın ya. Savaştığın şey ne farkında mısın? Namazla savaşıyorsun. Allah'ın emriyle savaşıyorsun. Sen bir pire kadar bile olamayacakken bir deveyle nasıl savaşırsın? Kaldı ki verdiğim misalde Allah ile kul pire ve deve arasındaki fark gibi değildir. Mümkün değildir. Nasıl savaşacaksın Allah ile? Namaza karşı düşman. Annem babam ağlıyor. Babam yarına kadar zaman verdi. Yoksa git evden dedi. Arkadaşlar ya tevhid ya şirk. Bu kardeş şimdi ayrımda, yol ayrımına geldi, köşeye geldi. Ya tevhidi seçecek, ne yaparsanız yapın ben Allah'ın dininden vazgeçmem. Çünkü bana elleri, ayakları, gözleri, kulakları sen vermedin baba anne. Allah verdi diyecek. Ve tevhide devam edecek. Bir iki ay kavga gürültü küfür yiyecek. Sonra alışacaklar. Allah yoluna bizim vesilemizle dönen yüzlerce Alevi kardeşimden aldığım mesajlar bu yönde. 2 ay sürdü. Benimki 4 ay sürdü. Benim ailem çok baskıcıydı. 6 ay hakaret etmeye devam ettiler. 6 ay sonra şimdi süt limanız hocam. Hatta annem bile namaza başladı diyen bir sürü Alevi kardeşim var. Bu baskılar yıldırmak içindir. Birkaç ay sürer. Bazısında birkaç hafta sürer. Sen Allah'ın dininden taviz veremezsin. Bakın şimdi babanın söylediği bir cümle var. Bunu da çok dikkat edin dinleyin. Yoksa evden git diyor ya namazı terk et. Ali'nin ilahlığını kabul et ya da evden git diyor. Namazlarım bazen ağlayarak geçiyor. Benim şirk koşacak bir şey yapmamı istiyorlar. Onu yaparsam namaz kılmama izin vereceklermiş. Bak Ali Allah'tır dersen evinde istediğin kadar otur namaz kıl diyor. Şu cehalete bakın. Bir insanın ilahlığını kabul edersen sabahtan akşama kadar yeme içme, devamlı namaz kıl. Allah senden o namazları kabul eder mi?
Hizmetimin başında kafirlerle alakalı ayetleri söyledim. Onların iyiliklerinin ne olacağına dair. Başka ayette, İbrahim suresindeki ayette toz zerrelerine çeviririz diyor. Kafirlerin yaptıkları iyilikleri toz zerrelerine çeviririz mahşer günü diyor. Rüzgar bir eser, o zerreler havada uçar yok olur giderler. Ben şu kadar şey yapmıştım, bu kadar fakir fukara yardımda bulunmuştum. Bu kadar güzel bir buluş yapmıştım. Toz zerreleri. Gölgeler ve toz. Gölgeler ve toz. Kafirlerin iyiliği böyle işte. Şirk koşarsam, Ali Allah'tır dersem namazıma izin verecekler hocam diyor. Ben yapmak istemiyorum. Kalpten olmadan, içimden gelmeden onların istediğini yaparsam kafir olur muyum? Evet kardeşim, kafir olursun. Ali Allah'tır diyebilmen için, İslam'ı reddedebilmen için bir tek şart var. Ölüm riski. Anan baban seni ölümle tehdit ederse, hakikaten o kadar zalimlerse, ölümle tehdit varsa o zaman tamam, İslam'a inanmıyorum diyebilirsin dil ile. Kalbinle reddedeceksin. Ben Müslümanım diyeceksin ama. Tıpkı Ammar bin Yasir gibi. Allah ondan razı olsun. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Sadece evden kovmakla tehdit ediyor. Ne olur 2 gün git sokakta yat, arkadaşın da yat. 3. gün çağıracaklar. Mecbur. Evlat bakkaldan alınmıyor. Mecbur çağıracak. 3. gün vazgeçecek, geleceksin eve. Bağıracak, çağıracak, bir iki küfür edecek. Ama bir iki hafta içinde ya da bir iki ay içinde vazgeçecekler. Anlayacaklar ki bu adam yolu bulmuş. Bu adam artık dönmez. Kessen dönmez. Diyecekler. Ve seni rahat bırakacaklar. Ben askere gittiğimde bana dediler ki askerde namaz kılamazsın. O zaman solcular baştaydı. İslam düşmanları baştaydı. Namaz kılanlara çok ters bakılıyordu. Şimdiki kadar rahat değildi. 2 gün, 3 gün, 5 gün namaz kıldığım dönemde arkamda devamlı cemaat geliyor. 8 kişi, 10 kişi imamlık yapıyorum. Karakol komutanı dedi ki namazları burada kılamazsın. Askerliğin bitince 18 ay sonra git evinde istediğin kadar namaz kıl. Kimse sana karışmaz. Ama askeriye içinde namaz yok. Halbuki askeriye içinde namaz kılmayı yasaklayan hiçbir şey yok. İnisiyatif kullanıyor. İslam düşmanlığı içinde gözümü korkutmaya çalışıyor. Kılmaya devam edersen ceza yersin dedi bana. Ben dedim ki komutanım hayatım boyunca kıldım. Hiç bırakmadım ve kılmaya da devam edeceğim. Sen bilirsin dedi. Sonuçlarına katlanırsın. Ahiretteki sonuçlarından daha fazla korkuyorum komutanım dedim. Kılmazsan ahirette çok daha büyük sonuçlar var. Burada ne olur? 2 tane ceza verir, 10 gün 15 gün içeride yatırır. Onu da yapamaz. Kanun yok çünkü. Sadece korkutmaya çalışıyor. Peki sen git bakayım evladım dedi. Ne oldu sonra? Hiçbir şey yapmadı. Çünkü kanun da yok. Korkutmak için Sert konuşabilirler. Dinden taviz vermeyeceksin. Senin Allah'ın var ya. Onun arkasında Ahmet vermiş, Mehmet varmış, üst rütbeli komutanlar varmış. Burada çok yıldızları varmış. Göklerdeki bütün yıldızların sahibi olan Allah senin arkanda. Korkma. Korkmadım, kılmaya devam ettim. Allah'ıma şükürler olsun. Bir tane namazımda kazaya kalmadı askeriyede. Acemi Birliği'nde kazaya kalıyordu ama Usta Birliği'nde bir tane namazım kazaya kalmadı çok şükür. Hepsini kıldım. Acemi Birliği'nde 30 gün boyunca çok yoğun olduğu için sabah namazını kılıp çıkıyorduk. Yatsı namazına kadar devamlı dışarıda. Bir sürü eğitimler, sürünmeler, bilmem neler, temizlik yapmalar falan. Namazların hiçbir tanesini kılamıyordum. Yatsıda bir geliyorduk şeye, koğuşa, koğuşta öğle, ikindi, akşam kaza ediyorum, peşinden de yatsıyı kılıyorum. Günü öyle kapatıyorduk. Allah günahlarımı affetsin. Amin. Keyfi olarak yapmadığımız için Allahu alem belki günah olarak da yazılmaz. Çünkü keyfi olarak bırakmadık. Şimdi giden askerlerden duyuyorum ki her şey çok rahat. İstediğin zaman gidiyorsun, namazını kılıyorsun. Tekrar geliyorsun, vazifeni yapmaya devam ediyorsun. Bizim zamanımızda çok zordu. Çok hakaret ediyorlardı, küfür ediyorlardı. 300 kişilik bölük. Bizim bölük 300 kişiydi. Acemi Birliği'nde. 2 kişi namaz kılıyorduk. 300 tane genç adamdan, 20 yaşında delikanlıdan 2 tane adam namaz kılıyorduk kardeşler. Şu durumun zorluğuna bakın ya. Nereden nereye? İşte kardeşler, bu kardeşimize Allah ayaklarını İslamiyet üzerinde sabit tutmayı nasip etsin. İlmini, muhabbetini, aşkını bol bol arttırsın. Şimdi ben bu mesajı yazdım, peşinden de birkaç soru yazdım. Soruları da okuyayım, hem kapatacağım. Sorularım var. Alevi vatandaşlara Allah'a bir insanı şirk koşmayı kim öğretiyor? Alevilerin birçoğu bizim gibi iman eder. Tek Allah vardır der. Hazreti Ali, Efendimizin son peygamberin sahabelerinden bir tanesidir. Allah'ın selamı onların üstüne olsun der. Birçoğu böyle bizim gibidir. Ama bir kısmı da onun peygamber olduğunu yahut da ilah olduğunu kabul eder. Bu açık şirktir. Bu bilgiyi bunlara kim öğretiyor? Kim veriyor? Sorun bu. Bu namaz ve İslam düşmanlığını kimler empoze ediyor? Herhangi bir Alevi kardeşim sohbetlerimi seyredip namaza başlayınca, oruca başlayınca ya da tesettüre girince hemen ailesinden bir mahalle baskısı görüyor. Neden bu namaza, oruca, başörtüsüne düşmanlık neden? Bunları size kim öğretti? Namaza, oruca düşmanlığı size kim öğretti? Sorun çok basit. 3. Bu Alevi dedeleri ne iş yapar? Bunların dedeleri var. Yani yaşlı insanlar, hürmet edilen, saygı duyulan ve dini öğretmesi gereken insanlar. Bu Alevi dedeleri namaz düşmanlığı mı öğretiyor? Tesettür düşmanlığı, oruç düşmanlığı, İslam düşmanlığı mı öğretiyor? Bu adamların işi ne?
Bir tane genç kardeşim de gelip bana demedi ki ya hocam Alevi dedemiz var, aynı senin anlattığın şeyleri anlatıyor. 14 asırlık İslam'dan bahsediyor. Bir tane adam demedi ya. Hangi Alevi dedesine girseler Ayşe'ye küfür, Ömer'e küfür, Ebu Bekir'e küfür, Osman'a küfür. Küfürden başka bir şey öğretmez misiniz siz bu insanlara ya? Niye küfür ediyorsunuz Allah'ın dostlarına? Neden? Son sorum, Allah'ın dinine küfür ve hakaretten başka insanlara ne öğretiyorlar? Allah rızası için İslam'ı öğretin bu insanlara. Bu adamlar, bu Alevi kardeşlerimiz sohbetlerimiz vesilesiyle meclisimize geliyor. Gusül abdestini bana tarif eder misin diyorum, köşeye çekiyorum. Biz bugüne kadar böyle bir şey duymadık diyor. Bilmiyorum diyor. 30 yaşına gelmiş adam ya, 30 yaşına gelmiş. Ve soruyorum Müslüman mısın diyorum. Evet hocam ben Müslümanım diyor. 30 yaşına gelmiş gusül abdesti almamış. Bu Alevi dedeleri bir kere öğretmediler mi bu adama gusül abdesti nasıl alınır? Peygamber ve sahabeleri, İmam Ali gusül abdestini böyle alırdı. Ya insan bir öğretir be. Ne iş yaparsınız kardeşim siz ya? Allah Alisiz Alevilere, ülkemizdeki Alisiz Alevilere hidayet nasip etsin. Alisiz Alevi olur mu? İşte bizim ülkemiz böyle garip bir ülke. Hem Aleviyim diyor ama Hazreti Ali'ye düşman. Yok, Ali'nin gittiği yol bizim yolumuz değil. Biz onu çok seviyoruz ama yolu bizim yolumuz değil. Oğlum bu nasıl iş ya? Seviyorsan ona benzemen lazım. Sevginin ölçüsü var. Sevginin delilinin ortaya konması gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam'ı seviyorum diyorsan onun gibi yaşaman gerekiyor. Onun gibi namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zikredeceksin, sadaka vereceksin, zekat vereceksin, hac yapacaksın, umre yapacaksın. Eğer Muhammed Aleyhisselam'ı sevdiğini iddia ediyorsan, İmam Ali'yi sevdiğini iddia ediyorsan onun gibi abdest alacaksın. Onun gibi namaz kılacaksın. Onun gibi Allah yolunda cihad edeceksin. İslam ilimlerini onun gibi dağıtacaksın insanlara. İmam Ali dediğiniz zaman aklınıza ilk ne geliyor? İlim. Sahabe içindeki en alim adam. Allah ondan razı olsun. Rabbimiz Teala cennette ellerini öpmeyi bize nasip etsin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun. Biz varamadıksa da biraz uzat.